The Cartoon Mill dönem içerisinde beş yüz ila bin öğrenciye çizgi filmin nasıl yapılacağına dair ücretsiz eğitim kampı imkanı sunmakta. Çizgi filmin nasıl yapıldığını merak eden öğrencilerle çizgi film eğitimini buluşturmak isteyen öğretmenler bu eğitime başvurabilirler. Kıymetli öğretmenlerim, okulunuzda çizgi filmin nasıl yapıldığını merak eden öğrencileriniz varsa, çizgi film sanatını meslek edinmek isteyen öğrencileriniz, teknolojik cihazları yani tablet ve telefonu tüketim aracından ziyade bir üretim aracına dönüştürmek isteyen öğrencileriniz varsa ve nitelikli çizgi film izleyicisi olmak isteyen öğrencileriniz varsa bu eğitim kampına başvurabilirsiniz. Devlet okullarının on altı öğrencisiyle birlikte günübirlik ve konaklamalı olarak ücretsiz eğitimden faydalanabileceği bu eğitim kampları Şubat ayıyla birlikte başlamış olacak. Bir Kaş ve Kapadokya Okulu yılda beş yüz ila bin öğrenciyi misafir etmekte. Sizler de bu eğitim kampına başvurmak isterseniz Kaş ve Kapadokya'daki herhangi bir eğitim kampında bizlerle buluşabilirsiniz. Bir eğitim kampında buluşmak dileğiyle. Azıcık ileri götürmüş olacaksınız.